üçte herhalde süt alacağız. Evet, doğru duydunuz, süt alacağız. Bir süt için. Milk mi? Ben yani süt mü alacağım? Go gaga. Gaga mı? Benim İngilizcem yok, bana ne? Benim İngilizcem olmadığı için bunları size çevirebildiğim kadar. Gece üçte çocuğuma süt alacaktım değil mi? Tamam. Normal bir son yapak ilk. Mağaza kapalı mı? Hayır, mağaza kapalı olamaz. Ha, gece üçte bir süt alacaktım. Ee, bu nimet. Ee, yere bir süpürür müsünüz abi? Neyse, ben gece üçte süt alacaktım. Hem aa, süt bedava. Süt gel. Neyse. Neyse ben gidek. Ee, süt tamam. Süt, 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 süt. Milik, milik, milik. Mil, milik. Hop. En son gece üçte boşan diye bir oyun. Ay gece diyorum. Gün sabah. Sabah üçte boşan diye bir oyun vardı. Ee, onda da ekmek almıştık çocuğumuza. Tekrar oyna. İyi son. Evet, iyi son. Çok iyi. Biz ekmek almıştık çocuğumuza. Peki biz bu sütü bayağı alırsak, yani sütü bir tane al, a, biz bir dakika konuşamadım, özür dilerim. Biz en son gece ya sabah üçte boşan oyununda şey biz hani işçi bir tane işçi olmuştuk. O işçi sayesinde şey o işçi sayesinde neydi? Bir sürü eşya tutabiliyorduk aynı anda. Peki burada da işçi olunabiliyor mu? Bir dakika bir bakayım. İşçi olunabiliyor mu? Abi bana para ver, abi bana para ver. Anahtar var. O anahtara sonra bakarım. Peki işçi olup bir sürü süt alıp eve götürsek? Evet, ne olur? Evet, abicim burada işçi forması var mı? Ben işte bu ne? Evet. İşe alındım. Evet, işe alındım. Dur. Şuradan para al, para, para, para. Para da ihtiyacım var. Milik, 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 milik. Evet, zengin oldum. Süt zengini.
Evet, süt zengini geldi. Kapıdan nasıl geçeceğim? Dur biraz daha alacağım. Biraz daha, biraz daha. Melik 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 melik. Evet. Uçabilir miyim acaba sütlerle? Dur. Aa, uçucu uç uç. Karakteri kontrol edemiyor. Neyse. Neyse tamam. Doğru düzgün yürümeye çalışacağım. E, sütün üstünde yürüyorum ve sütler de beni götürmüyor. Hadi sütler. Hadi sütler. Evde süt bekleyen bir çocuk var. Hadi süt ordusu. Süt ordusu kurdum. Süt ordusuyla eve gidince acaba ne olacak? Süt, süt, süt. Evet. E, biraz o, orada biri mi vardı? Birinin posteri vardı ama. Süt ordusu yardım et. U- uçtum mu ben? Oha ama. Biraz fazla süt almışım herhalde. Dur şurada da para var. Pencereme para koymuştum. Kurutmak için de. Para. Süt, süt, süt. Süt gücü. Hadi, hadi, hadi. Evet. Hadi bakalım. Hadi. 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 Ya böyle iş mi olur? Ya ben biraz çite mi sıkıştım acaba? Hayır. Hadi. Hadi yaparım. Yaparım ben. Yaparım. Şuraya doğru yürümem lazım. Buraya doğru yürümem lazım. En sonunda çıkacaklar. Ya evde bir de beni iz, iz, izlerseniz bayağı sinirlenirim ha. Evde süt bekliyorlar. Ben burada sü- sütlerle kavga ediyorum neredeyse. Hadi hadi hadi. Böyle iş mi olur? Beni beni çıkarın. Ben ben süt sütlü bir adamım. Süt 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 süt. Özgür olmak ist- iki üç tane iki dört tane süt orada kaldı. Hadi ben ben şuraya doğru yürüyeyim abi. Abi ama böyle iş mi olur? Evde yardım isteyeceğim. Ev yardım. Bir dakika. Ha tamam. Şöyle geçirebiliyorum herhalde. Sakin olursak geçer herhalde. Evet. Bir süt kaldı herhalde. Yok. Bayağı süt kalmış. Hadi üç tane süt, üç tane süt, üç tane süt. Evet, kurtuldum. Bir daha böyle bir şey olmasın lütfen.
Bak böyle bir şey olursa kendime çok sinirlenirim. Ah, sütlerle kavga ede ede eve doğru gideceğiz. Evet, sütle. Hadi hadi girmemiz lazım. Girmemiz lazım. Bura benim evim. Heh, geldim. Ne olacak acaba? Dur, ne oluyor? Lan süt zengin olduk. Bir daha markete gitmemize gerek kalmayacak. Tekrar oyna. Lütfen bekleyin. Ee, bir daha markete gitmeme gerek kalmayacak. Sütü çok fazla aldığım için markete gitmeme gerek kalmayacak. Peki buru, buranın gece ya sabah üçte bu bir dakika dur. Sabah üçte boşanda birkaç ev vardı. İçinde bayağı şey vardı. O eve baktım herhalde. Tamam. Bir de şu eve bakalım. Aa, dede var. Dede beni içeri alır mısın? Bir dakika. Ben gece üçte süt alıyorum, öyle değil mi? Yani ben onu çocuğuma değil de dedeye alsam ne olur? Dur, bu ne? Bunu bırakmam lazım. Bırak bırak beni. Hah. Al, buraya koydum. Hello my. Ya ben bir süt alacaktım dedem için. Dede, senin için süt alacağım. Dur. Ben, ben yine işçi olup dedem için o kadar süt alacağım ki. Tamam mı? Ben işçi olup dedem için bir sürü süt alacağım. Dedem için bir sürü süt alma aldım. İnşallah orada da öyle sıkışmam. Bu sefer biraz fa- fazla almadım. Az aldım. Süt ister misin? İster misin? İster misin? İster misin? Oha. Sütle uçabiliyormuşum. Süt uçur beni. Dedeye gideceğim. Dedeye gitmeyeyim ya da. Dede süt içer misin? Ben bu mağazaya sütleri satarım. Abi. Abi hayırdır ya sana? Al şu sütleri, git başımdan. Aa, al şu sütleri. Ben bu sütleri nereye koyacağım? Herhalde aynı sonu tekrar yapmam lazım. Hayır. Bu sefer de buraya sıkış, sıkışırsam var ya. Ağlarım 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 ağlarım. Hadi. Hadi Hüseyin. Hadi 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 hadi. Evet, hadi hadi. Lan satıcı tuttu.
Tuttun mu lan sen? Satıcı. Ha, tamam, ben bu marketten çıkayım biraz güç. Dede bu kadar sütü içmiyor musun? Dede herhalde bir tane süt içiyor. Neyse aynı sonu tekrar yapmam lazım herhalde. Ya da bunları bir yere mi bırakmalıyım? Abi, abi bir tane süt almam lazım, lazım herhalde. Al abi. İpucu mu? Abicim dur. Tik dur. Bende bir anahtar var. Bir dakika. Dur sütler. Süt ordum, süt ordum, süt ordum. Dur, dur, dur. Dur gel gel gel. Gel abicim gel. Abi özür dilerim, sütler biraz yaramazdır da. Yok git git. Bir dakika. Ee, bir dakika kesip geleceğim herhalde. Ya da ben bu sütleri... Sütler oraya gitmiyorsunuz. Hoppa hadi. Hadi bakalım. Sütler hadi. Bir dakika kesebilir miyim videoyu? Ya da kesmeyeyim. Hayır bir de burada kalamam. Baya ben yerde kalıyorum. İşte. Abi aynı son tekrar yapacağım ya. Biraz sesli bir son. Başladı. Aa bu sefer farklı bir son oldu. Obama. Obama. Aa. Bu sefer başka bir şey oldu. Çok fazla süt sonu. Bir tane dedeye bir de bir tane süt götürmeye deneyeyim. Evet, parti. Ya biraz parti yapmam lazım benim herhalde. Ya ben biraz parti yapmak istedim ya. Keşke oyunda bir de parti sonu olsa ya. Neyse dedeye bir süt götürek. Süt gel. Ha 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 süt dede. Dede sana ikramlık süt aldım. Gel buraya dede. Dede parti yapalım parti. Parti sonu yok mu? Parti sonu herhalde yok. Dede al süt. Parti sonu yok. Güzel bir, bir parti mi? Şarkı. Evet. Dans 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 dans. Bir ben de dans edeyim. Lütfen ben de dans edeyim ben de. Lütfen ben de dans edeyim. Evet. Disco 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 disco. Parti sonu parti sonu parti sonu parti sonu parti sonu. Evet. Çok güzel bir sondu. Dans sonu. Tamam.
Çok güzel. Tamam, videonun sonunu nasıl bitireceğimi buldum. Dans sonuyla bitireceğim videoyu. Video bi- bitmeye yakın bir dans edeceğiz. Ondan sonra video bitecek. Dur, ben karşı markete gitmek istiyorum abi. Senin marketinde hiçbir şey satılmıyor. Evet. Hadi bakalım. Karşı markete geldim. Bu bir kutu. Tamam, ben şunu alabilir miyim? Tamam. Artık bir şeyim var. Evet, sonu yine parti sonuyla bitireceğiz. Çok güzeldi parti. Bu anahtarla kesin burada bir şey var. Bir bağlantı var değil mi? Sen kötü birisin değil mi? Ha? Kötü birisin değil mi? Ha, anahtarı veririm sana. Ha? Ben gidiyorum abi. Yukarı aşağı mı? Bunun için çalış. Dur. Bunun için şey olmamız lazımmış. Biraz sesli. Yukarı. Aa, burada da asansör varmış. Hmm, kızarım ha. Kızarım ha size. Buraya da asansör koymuşlar. Gizli asansör. Aynı mı? Ofis. Bir dakika dur, buradan kim var? Ofis. Kimse yok. Bu ne? Tonos. Zengin oldum lan. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Zengin oldum. Para aldım. Para para para. Evet, zengin olduk. Şimdi kendimize bir villa alabiliriz. Peki zengin olup ne yapacağım? Orada ne var? Burada koridor var. Tamam, şuraya bir bakalım. Korkunç olacak herhalde. Lan Doors'ta mı uyanılır? Ben oynamıyorum arkadaş ya. Gittim tuvalette oturdum, Doors'ta uyandım. Böyle iş mi olur arkadaş ya? Öldürün lan beni. Oynamıyorum ya, böyle iş mi olur? Korkunç. Korkunç, Doors'ta uyandım. Öldürün lan beni.
Yok, öldürmeyecekler. Abi dur, öldürün ya. Korkmadan önce bir öldürün. Öldürün lan beni. Böyle iş mi olur? Ben bir dakika bir kendimi öldürebilir miyim? Hı? Evet, öldürdüm. Yoksa korkunç bir son olacaktı. Ölüm sonu. Var ya, çok korkunç bir son olacaktı. O yüzden şey yaptım. Bir daha tuvalet. Evet, artık tuvalette uyumak istemeyeceğinize eminim. Tuvalet çok kötüymüş. Beni dorsa götürdüler. Tamam, ben bir dakika dur. O zaman videonun sonuna gelelim. Parti sonuyla yani iş, e, bu bedava, tamam. Para ödemeye gerek yok. Parti sonuyla bitiriyoruz o zaman. Dede, parti vakti. Az önce Doors'taydım. Şimdi parti sonuyla bitiriyoruz. Dedeciğim al. Hadi parti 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 parti. Hadi dans etmeye başlayalım. Disco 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 disco. Oh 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 oh. Dans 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 dans. Evet. Size bir şey daha söyleyeyim. Bitirişi tam o şarkıdayken bitireceğimi düşünmeyin. Size bir şey daha söyleyip bitireceğim. Aslında şu bizim dedeye içirdiğimiz şey süt değil. Hacının şalgamını içirdik herhalde. Dede delirdi. Hacının şalgamını, şalga, şalgamını içirdik. Tamam, bunu da söyledim. Bir daha dans sonunu yapıyorum ve bitti. Sonların hepsi bitmedi bu arada. Daha bayağı son var. Ben e, bir tane daha dans sonunu bitireyim. Ondan sonra disco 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 görüşürüz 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 olacak. Evet. Buna bir daha dans sonu vererek. Adam disco ışığını buldu ya. Disco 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 disco. Görüşürüz.
İnşallah.